Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizce ne yapacağız tahmin edin. Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyordum dün. Arkadaşlar tahmin edin ne çıktı bana. Arkadaşlar tabii ki de hileli değil. Hilesiz yaptım. Arkadaşlar bakın Daryl çıktı bana. Görüyorsunuz. Arkadaşlar Daryl çıktı. Çok güzel arkadaşlar. Çok sevdim Daryl'ı. Arkadaşlar 13 rütbe yaptım. Düşünün yani. Aldığım gün 13 rütbe yaptım. Çok oynadım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Tick de çıktı arkadaşlar bana. 4580 kupayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karakterimi seçeceğim. Daryl'ı seçeceğim arkadaşlar sizin için. Göstereceğim hem de. Tek hesaplaşmada oynayalım arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar devam edelim. Gel bakayım buraya Rico. Gel Rico. Kaçma kaçma. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Dur arkadaşlar öldüreceğim ben bu koltuğu. Öldürebilirsem. Arkadaşlar çok hızlı vuruyor. Zar zor kaçıyorum mermilerden. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın çok güzel bir taktik geldi aklıma. Öl lan. Tamam arkadaşlar öldürdüm. Sıkıntı yok onda. Colt gitti arkadaşlar. Colt gitti. Öldü. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Ultisini kullanacak galiba. Ultini kullanmadan önce ben bir geleyim oraya. Arkadaşlar meteor düştü öyle düştüm. Harbi bak. Meteor düştü öyle öldüm arkadaşlar. Olsun arkadaşlar. Bir kupa verdi. Olsun ama. Arkadaşlar şimdi kulübüme gelmek isteyenler Mami ve tayfası yazsın. Burada kodu var arkadaşlar. Gelebilirler. Ancak 800 kupayı geçmeniz lazım arkadaşlar. Haberiniz olsun. 94 kişiyiz arkadaşlar. Yüzlük bayağı bir kişi gitti arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben de merhaba yazayım. Merhaba. Ana. Çıkalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Daryl geldi ya. Daryl'ın simgesini koyuyorum buraya. Arkadaşlar bir de size bir hile göstereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu hile arkadaşlar %100 oluyor.
Arkadaşlar %100 oluyor. Eğer arkadaşlar ben 18 abone olursam Brawl Stars hilesi göstereceğim size. Haberiniz olsun. Atarsanız Brawl Stars hilesi göstereceğim. Arkadaşlarım burada var arkadaşlar. 34 tane. Çok fazla yani. Arkadaşlar şimdi kimi davet edelim? Arkadaşlar bu arada Fransızca yaptım. Hile yapmak için öyle oluyor. Şimdi çıkacağım arkadaşlar. Okey. Çıkacağız arkadaşlar. Türkçe mod yapacağım. Arkadaşlar bakın güncellendi. Maskot Daryl da geldi arkadaşlar bana. Göstereyim hemen dükkanda. Bakın arkadaşlar. Durun arkadaşlar, yanlış bir şeye girdim. Nerede? Maskot Daryl? Kusura bakmayın arkadaşlar. Maskot Daryl yok. Arkadaşlar az önce buradaydı. Gitmiş. Ha, yeni şeyler geldi arkadaşlar. Yeni kostümler. Ne yazmışlar bakayım. Merhaba. Merhaba. Pro Ömer ve İsmail yazmış arkadaşlar. Arkadaşlar şu an şuradan bir çıkalım. Savaşıyormuş. Ronaldo savaşıyor. Pro Ömer'i davet ettim arkadaşlar. Gelir inşallah. Geldi arkadaşlar, geldi. Tamam arkadaşlar. Pro Ömer'e bir şey diyeceğim. Çekiyorum. Rum. Arkadaşlar şimdi Pro Ömer'e savaşçı öneriyorum. Karl'ı öneriyorum arkadaşlar. Daha iyi bence Karl. Bana bir çıkmadı arkadaşlar Karl. Arkadaşlar bu arada savaşçılarımı göstereyim. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Daryl, Penny. Daha yeni çıktı Daryl. Arkadaşlar şimdi önerdim ama şu an savaş mı yapıyor? Çıktı mı, ne yaptı bilmiyorum. Ben hazırım arkadaşlar. Arkadaşlar ama gelmiyor ki. Çıkarıyorum. Çık, çık. Yani arkadaşlar çıksın. Arkadaşlar bir tur daha oynuyorum. Savaş topu. Tamam. Oynayalım. Evet arkadaşlar şu an öldüreceğim galiba. Gol atalım arkadaşlar. Atabilirsem. Al abi. Al abi. Al abi. Vur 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 vur. İyi de bir de bir de. Arkadaşlar yavaşladım ya. Yavaşlamasaydım ben alırdım da arkadaşlar elimden. İşte yavaşlattı.
Al bakayım dayı sen. Al bakayım Frank. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gol yemeyelim arkadaşlar. Ne olur ne olur bak. Arkadaşlar son anda kurtardık. Son anda kurtardık arkadaşlar. Oğlum. Hadi hadi yaparsın. Hadi İsmail. Hadi be. Arkadaşlar şimdi devam edelim. O dayı sen. Sıkasıya kadar. Arkadaşlar gol atıyordu. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Öyle abi. Ya arkadaşlar. Nasıl bir iş bu? Arkadaşlar durun, hemen kurtarmamız gerekiyor. Kurtar kurtar. Abi nasıl? Kurtardı. Arkadaşlar ya. Onun yüzünden şey olduk. Yenildik. Tamam arkadaşlar, üzülmeyelim. Şimdi arkadaşlar bunu seçeceğim. Ya da El Primo'yu seçeyim ya. El Primo aynen. El Primo'yu seçelim. Nasıl diyor arkadaşlar? El Primo diyor. Şimdi arkadaşlar kuşatmaya gidelim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şu an kuşatmaya. 6 savaşçı var. Yani 12, 6 6 12 eder. Kusura bakmayın arkadaşlar. Maça giriyorum şu an arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar tabii oynayamadım, o yüzden şey oldu. Tamam arkadaşlar, gelsin kuşatma robotu. Biz engelleriz. Git bak git. Bak ya üstüne düşüyor bak ya. Oğlum sizinki daha kötü olacak. Siz bekleyin oğlum, siz bekleyin. Kaşındı arkadaşlar. Öldürdü ya. Arkadaşlar nasıl bir şey?
Arkadaşlar gene kuşatma robotu geliyor. Bıktım ya. Biz bunu da yeniliyoruz arkadaşlar artık yani. Kaç tane kuşatma robotu geldi şimdi. Yeneceğiz arkadaşlar. %100. Ne dedim arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.